Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeni kurdum kanalımı. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator oynayacağız. Hemen şoförümüze başlıyoruz. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kocaeli Tekirdağ arası geldi şu an. Hemen oynamaya basıyoruz ve başladık. Şu an başlıyoruz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar şu an oyunumuza girmiş bulunmaktayız.
Rota oluşturuldu. Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar inşallah videomu beğenirsiniz. Uzun bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü 254 kilometre yol var. O yüzden iyi seyirler dilerim. Sizin kafanızı pek şişirmek istemem. O yüzden uzun bir süre konuşmayacağım. Videonun sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar yanımızda bir konuğumuz var. Kanalının ismini söylemek istiyorum ama videonun sonunda söyleyeyim sizlerle birlikte. Ona da abone olmayı unutmayın.
Sağdan çıkın.
Çok hızlı girdik viraja. Arkadaşlar küçük bir çarpma oldu, kusura bakmayın. Çok kötü bir şoförüm. Arkadaşlar içeri bir canavar girmekte bulunmaktadır. Kardeşim. Kusura bakmayın, sesler gelebiliyor garip garip. Arkadaşlar bunun gibi fazla değişik oyunlar oynamak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Efendim abicim. Hadi abicim git içeri. Arkadaşlar kardeşimle arada bir şey yapabiliyoruz. Konuşmak zorundayız. O yüzden kusurumuza bakmayın. Efendim abicim.
Balık.
Çınar, hadi git abicim içeri, seni çağırıyorlar. Allah! Arkadaşlar şu an çok kötü bir kaza yaptık. Arkadaşlar şu an çok az bir süremiz kaldı. O yüzden garip garip sesler <laughs> duyuyorsunuz. Tekrardan kusura bakmayın. Kardeşim şu an çıldırıyor arkadaşlar. Gerçekten hiç kusura bakmayın. Şu an 60 kilometremiz kaldı. Ve bayağı bir kaza yaparak gidiyoruz. Allah. Allah ne oldu? Çınar lamba patlar. Arkadaşlar şu anlık videomuzun bitmesine birkaç dakika kala seferimiz de azalıyor. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. Video like atın ve yorum yapmayı unutmayın.
Ben abone olacağım. Bana abone olun.
Televizyonu düzelt bir aç. Bak.
Allah cezanı versin.